Ya gelir diyorum da abi gözünü seveyim. Bu rüzgarda hayvan nasıl bak orada herkes uçtu abi. Görüyor musun?
Bu arada oynar kuşunun bir özelliği de arkadaşlar, kolay kolay hiçbir yere yem olmazlar. Yani diğer kuşların olduğu yerlere gitmezler. Kolay kolay başkasının çatısına düşmezler. O kadar akıllı hayvanlar. Bakın çoğu daha tüyde, çoğu daha yavru. Havadakiler de bunların akranları arkadaşlar.
Bir çekmeyin. Ya da Emir gelsin, Emir'le beraber.
Rüzgardan inerken bile zor iniyorlar. İki tanesini yakın takip alalım. Yavaş yavaş alçalıyorlar. Çok rüzgar arkadaşlar. Kuşlar rüzgarda uçuyor. Daha yukarılarda uçuyorlar arkadaşlar.
Gökyüzünü seven bir ırk. Şöyle şunları bir zoomlayayım. Bunlar maşallah tam açılmış. İlk, ilk, ilk geldiğimiz zaman hatırlıyorum daha kanatları yoktu hiçbirinin.
Çok açılacak. Çok yapacak.
Uçurmuyordunuz bile. Şimdi yavrular bile maşallah güzel ciğer almış.
Şimdi bir saat, bir ay sonra iki saat, ondan sonra üç saat gibi bir şey. Şimdi oradan izlemişsindir zaten. İstediğin yerden. İzlemediniz mi?
Yok.
Komando uçuyor.
Konma yerleri de çok güzel. Üçünün de rahat. Üç tane bölüm. Bak tık buraya indi. Sağlıklı yaşam. Şöyle bir kümes ziyareti yapalım mı? Bismillah. Hay maşallah. Sizde de hiç oynar yokmuş ya. Buradakileri de uçuruyorsunuz mu? Korku yok. R yok, sırayla diyorum.
Hepsi uçuyor, hepsi uçacak. Uçmayan ayım yok.
Ne kadar uçacaklar o kadar yemeyecekler.
O kadar yem abi.
Şöyle yakın markajı alalım arkadaşlar. Şöyle. Burası sadece bir kümes.
Şöyle gezelim sırasıyla. Yine burası da dolu. Oy maşallah. Hepsi eşleşmiş. Yerlerini tutmuş arkadaşlar kuşların. Yavru sesleri de geliyor. Yuva içlerine girmiyorum. Oynar kuşu biraz sert. Rahatsız olmasın diye. Beyazlar var.
Tekirdağ'daki çıktı abi.
Yedin kuşun başını yedin.
Hangisi?
Bunlar da sırasıyla uçuyor.
Değil mi ya, o tarafa bakmıyor değil mi? Bak kuyruğun geldiğini gördüm. Onu da gördüm de o beyaz zannettim. Beyaz zannettim.
Oo, burada da farklı ırklar var. Kırlangıç yavrular var.
Evet. Her buraya çıkmış. Bence yukarı takıldı. Oradan çok.
Hala uçuyorlar arkadaşlar kuşlar. Yavruların bir grubu gelmiş. Yine burada bir kümes var. Burada var. Şurayı açmamıştık, açalım. Oy maşallah.
Allah ağaca. O ağaca.
Burası da yavru kümesi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dışarıdaki kuşların bulunduğu yer. Uçanlar var. Ve rüzgar şiddetli. Selamünaleyküm arkadaşlar. Rüzgarlı güzel bir Bursa sabahından hepinize merhaba diyoruz. Şimdi uçuracaklarımız Bursa oynarları. Ya koçum benim be. Abi helalim var ya. Bu ne böyle? Bir tane iki tane değil. Bu kadar bu kadar oynara kamçıyı vurdun. Arkadaşlar
Ya şurada bant kayboldu ya Tuncer.
her baba yiğidin harcı değil arkadaşlar. Bursa oynarını korkusuzca böyle uçurmak. Maşallah. Şöyle gösterelim biraz da.
Aynen orada Bak vermeye başladılar. Orada durmuyor. Şöyle gitti o, bir daha geri geldi.
Bir tane kaybımız var Selanik. Onu arıyoruz. Arkadaşlar bu arada. Kaçma abi, niye kaçıyorsun? Şöyle kafesleri de gösterelim kuşların. Alan güzel. Ay maşallah.
Ne kadar havada kalıyorlar ortalama? Bir saat havada kaldıkları oluyor.
Şu anda yavru, hepsi yavru bunlar. Cik cik.
Uçanların hepsi yavru. Bu senenin yavruları.
Tahtanın üstünde iki tane var. Bakarsan hepsi aynı.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha bunlar hani derler ya ferik. Oynarcı arkadaşlar daha çok sever bunların kanat alımlarını, uçum şekillerini. Hepsi başka. Şöyle kafeslerin yanına doğru geleyim. Gökyüzünde bir dünya Bursa oynarı. Arkadaşlar bunları uçuranlar atmacadan falan korkmuyor. Bu kuşlar kolay kolay atmacaya yem olmayan bir ırk. Dağınık uçmayı sevenler küme halinde kesinlikle uçmazlar arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Biri bir derede, biri bir derede uçuyor. Dediğim gibi küme halinde kolay kolay uçmazlar. Hava çok rüzgarlı olmasına rağmen hepsi havada.